Herkese merhaba, ben uzman doktor Ümran Günay. Manisa Özel Grand Medikal Hastanesi'nde dermatoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere son zamanlarda popüler olan ve çok konuşulan Gentlo altın iğne teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Cildin alt katmanlarına radyofrekans enerjisi mikro iğneler ile gönderilir ve cilt altına kontrollü hasar yaratılır. Bu sayede cildin onarılması, yenilenmesi ve doğal kolajen sentezi oluşturulmuş olur. Gentlo altın iğne uygulaması cilt gençleştirme ve sıkılaştırma, ince kırışıklıkların tedavisi, cilt yenileme, akne izlerinin tedavisi, yara izi tedavisi, gözenek sıkılaştırma, çatlak tedavisi, boyun toparlama ve çene hattı belirginleştirmede kullanılmaktadır. Gentlo altın iğne cihazı sayesinde hastalarımda olumlu gelişmeler görüyorum. Ve bu nedenle Gentlo altın iğne cihazını kullanmaktan çok memnunum.